Gençler biz DJ konuşan kediler. Kopmaya hazır mısınız?
When I pull up to the club, bottles on dodge water 兄弟，他说新的进去，girl drive crazy，躺着 TBT 的。
Kimse var mı içeride? Kedi özel hareket geldi. Ana kimse yokmuş. Boşuna havalı giriş yaptım ya. Videoyu beğenin, yorum yapın. Kanala abone olun, bildirimleri açın. Miau.
Of, canım sıkılıyor.
Demek canın sıkılıyor Selami. Bekle o zaman.
Gaffur abi delirdin mi?
Kokla Selami kokla. Sıkıntı falan kalmaz. Ay sahip televizyonda almışken şunu araklayayım.
Bırak bakayım onu. 28 tane yedin zaten.
Buraya saklanırsam uzaylı konuşan kediler asla bulamazlar beni. Arkadaşlar görünmüyorum değil mi? Bu ne ya? Kafamda bir şey geziyor sanki. Ayna vardı bahçede, bakayım bir. Allah ne var kafamda?
Tavuğumu nereye kaçırıyorsun? Ver çabuk onu bana. Seni yaramaz konuşan kedi. Ver bakayım tavuğumu. Akşam ben yiyeceğim onu.
İyice yaklaşın. Dikkatli bakın. Biz uzaylı konuşan kediler görünmez olabiliyoruz. Siz göremesiniz de biz buradayız.
Sahip sen misin? O yanacığım bu elde ne böyle? Bir robotumuz eksikti zaten. Sahip, elektrik süpürgesiyle tüy toplandığı nerede görülmüş? Kapat bakayım şunu. Komşular falan görecek, rezil olacağız sahip. Ayda kime diyorum ben? Basket. Bu da basket. Biraz da diğer potaya atalım. Hop, bu da basket. Arkadaşlar kasem mamamı koyamadım da. Kimler yardım etmek ister? Çok acıktım ya.
Hey aşağıdaki adın ne?
Ne?
Adın ne?
Gafur.
Senin kafanı pislerim Gaffur. <laughs>
Rümeysa utanma, hadi kameraya bak. Aman Allah'ım bu tatlılık ne böyle. Gaffur seni böyle görsün tekrar tekrar aşık olur.
Ay şahip utanıyorum. Söyleme öyle laflar. Hakikat Gaffur beni böyle görse ne der acaba? <laughs>
Kim açtı bu müziği? Durduramıyorum kendimi. Kapatın şu müziği. Cıstık cıstık durduramıyorum. Cıstık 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 cıstık.
Gafur abi.
Efendim Selami.
Abi ne olacak bu uzaylı konuşan kedilerle savaşımız?
Şu an içinde desek boş. Düşman çok güçlü Selami.
Gafur abi biz de çok güçlüyüz ama kedi özel harekat bizde. Pikachu da ekibe katıldı. Acaba diyorum konuşan kediler ailesini de mi bu savaşa soksak?
Aile derken Selami.
Yani bizleri izleyen dostlarımız, arkadaşlarımız.
Asla Selami, asla. Onları böyle zor bir savaşın içine sokamayız. Uzaylı konuşan kedilerin ne yapacağını bilmiyoruz. Ellerindeki teknoloji dünyanın çok ilerisinde. Neyse şimdi düşünme bunları Selami. Güzelce uyu. Antrenman var biliyorsun.
Tamam Gaffur abi, iyi geceler. İyi ki varsın Gaffur abim. Şabi abi sayende bu hafta banyo olmama gerek kalmadı. <laughs> Baştan aşağı dilinle yıkadın beni valla.
Karantinada çok görüşemedik yavru kedicik. Çok özledim seni. Biz konuşan köpekler özlediğimizi yalayarak belli ederiz.
Böyle yaradığına göre bayağı özlemişsin Şabi abim. Bayağı ben de seni çok özledim. Ama ben özlediğimi nasıl belli edeceğim henüz öğrenemedim. Selami ve Gaffur abime sorarsam onlar öğretirler belki bana.
Rümeysam kaç bölümdür gene ayrı düştük. Özledim be Rümeysam. Eğer 8 yaşındaysanız ve sahibiniz TikTok videosu çekiyorsa hayat gerçekten çok zor. Sahip sahip. Leylek miyim ben, uzun gagam mı var? Bu damacanadan nasıl su içeceğim ben? Bu duruma acilen bir çözüm bulman gerekiyor. Yoksa susuzluktan öleceğim. Ne yapıyorsun elini kolunu deli gibi ya? Allah razı olsun sahibimizden. Hemen çözüm bulmuş. Oo için beyler için. Buz gibi valla. Acaba kaç para verdi sahip buna? Pahalı gibi bayağı ya. Öf, olmuyor işte. Patim çok ufak geliyor fareye.
Gaffur hemen pes etme. Sen hele o fareyi kullanmayı öğren. Ben senin o minicik patin için özel fare alacağım. Hadi şimdi tık yap.
Sağ tık mı sol tık mı?
Soldaki.
Ay oldu galiba.
Bu yılda doğum günümü tek başıma kutladım.
Çok merak ediyorum bunun ne olduğunu. Vallahi ben de bilmiyorum ama çok lezzetli. Ne olduğunu tahmin edin bakalım. Mükemmel bir şey bu. Kedi özel harekat timi iki ayak üzerinde 30 saniyeden fazla durabiliyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Gördüğünüz gibi 30 saniyeyi geçti kedimiz. Hatta devam ediyor. 35, 36, 37, 38. Oo, 38 saniye ayakta durdu maşallah. Yeter, bıktım köle gibi yaşamaktan. Hayatım bu tasmanın içinde geçiyor. Ben de diğer kediler gibi özgür olmak, serbest olmak istiyorum. Sahip nereye götürürse oraya gidebiliyorum. Pardon sahip dedim. Zalim sahip diyecektim. Arkadaşlar bana kızmayın olur mu? Çünkü bunların hepsi şakaydı. Sahiple beraber sizlere psikolojik kışkırtma yaptık. <laughs>
Konuşan kediler için miyav der misin? Selami için miyav der misin? Gafur için miyav der misin?